Tamam. Ayaz vurur yine donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Hacı anıları, elinde kalanları Solup gider benliğimiz belki kadın Ayaz vurur yine donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Hacı anıları, elinde kafaları yırtıp yakıp at Hacı elimde kalanları Solup gider ben belki kadın Hayat vurur yine donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Hacı elimde kalanları Gözlerine sakla beni deli kadın Evet bu kadar Ne diyorsunuz güzel mi?